Satış nedir? Esasında günümüzde en çok konuşulan konu satış nedir, pazarlama nedir? Satış esasında ben şöyle bakıyorum. Satışta esasında iki tane büyük yetenek gerekiyor. Bir tanesi ikna yeteneği, bir tanesi dinleme yeteneği. Bunun ikisinin karışımından esasında satış konusundaki istediğimiz sonuçları elde ediyoruz. Satıştaki en temel kavram karşımızdaki kişiyi anlayabilmektir. Anlayabilmek için de dinlememiz gerekiyor. Esasında bir satışta genelde insanlar hep konuşmak olduğunu anla, e, diyebilirler ama satışın en temel kavramı dinlemektir. Yani karşımızdakini dinleyip onu bir şekilde çözebilmektir. İkinci aşamada ise ikna etmektir. İkna niye gerekiyor? Çünkü her insan sizin, sizin sattığınız ürün veya hizmeti veya fikri bilmeyebilir. Veya o konuda ön yargısı olabilir. O konuda işte esasında işte ikna bilimi geliyor. Yani karşımızdaki insanın bakış açısını değiştirerek de onu motive ederekten istediğin yönde karar almasına yardımcı olmaktır. Şimdi satışa esasında tek taraflı baktığımız zaman e, itici oluyor. Yani karşımızdaki insan motive olmamışsa, karşımızdaki insanın ön yargıları varsa ve karşımızdaki insan o anda hazır değilse tek yön olarak baktığınız takdirde karşıda tamamen bir direnç göreceksiniz. Satışı zaten genelde itici yapan veya dünyanın her yerinde sevimsiz yapan insanların karşımızdaki insanın hazır olmadan bizim sadece kendi çıkarlarımız için ona baskı yapıp ürün veya hizmetimizi satmaktır. O yüzden satıştaki en temel kavram empati. Empati nedir esasında? Karşımızdaki insanın duygularını, düşüncelerini anlayaraktan onun isteyerekten sattığımız ürün ve hizmeti almasıdır. Satışı toparlayacak olursam esasında satış bir ikna, ikna bilimidir, e, insan bilimidir ve temelde bunu yapmak için de e, dinleme konusunda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.